Merhaba balıklar. Bu haftanın dileğini tutalım ve kartlarımızı seçelim. Kupa ası, karo beşlisi ve karo dörtlüsü. Kupa ası aşk ve mutluluğa işarettir. Ev ve aşk mektuplarına içeren karttır. Olası problemlere işaret eder. Uyarı kartıdır. Allah korusun. İnşallah bir şey olmasın da arkadaşlar. Karo beşlimize gelirsek, mutluluğa, başarıya temsil eder. Doğumu ve hamileliği temsil eder. Yeni projelere başlamak doğru bir zamandır arkadaşlar. Kara dörtlümüz de finansal değişikliğe, yaşlıdan alacağınız tavsiyeleri kulak ardısı etmeyin derim ben. İyi günler dilerim. Hoşça kalın diliyorum sizlere.